Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu karanlık haritada oynayacağız. İsmini tam telaffuz edemediğimden okumayacağım. Ama işte biliyorsunuzdur zaten siz oynayanlar. Buradan gidiş yok mu ya? Lan ne oluyor? <laughs> Oo, alttan alttan geliyorlarmış. Hacı Medik gelecek mi? Düşman da geliyor ama beni kaldıramayabilir ya. Önce vur sonra kaldır. Hadi be, önce vur sonra kaldır. Görmedi ama. Neyse kalkalım. Başlangıcı kötü yaptık. Hacı ben şuradan aşağı atlayacağım ya. Atladığım iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Herkes buraya doğru geliyor. Yarısında girdim oyunun. Gördüğünüz gibi dört yüz falan olmuşlar. Bir şeyler yapmaya çalışacağız da. Sadece, sadece A hedefimiz kalmış. Bakalım yine de deneyeceğiz. Bak üç. üç kill aldık. Devam edelim hadi bakalım. Yine tekrardan şu A'dan doğalım ya. Zaten başka doğacak yer varmış gibi A'dan doğalım diyorum. Aşağıdan aşağıdan geliyorlardı. Buradan nereden çıkabilirler onlar? Biri gitti gördüm. Aha şurada ne var ya? Bir şey var orada. Hacı ben onu alacağım. Tank avcısı.
Available near your
Şunu bana ver. İlk defa kullanacağım. Almayın lan. Gelmeyin. Ben alacağım. İlk defa bir tank avcısı oynayacağız. Hadi bakalım. Bunda sürekli yere yatmamız lazım. Bir de pompalım var, güzel. İşaretle, işaretle, işaretle. İşaretle, işaretle, işaretle. Adam oradan haberi. Dur bakayım. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor anlamıyorum ki. Hacı buradan vuramayacağım. Azıcık yaklaşayım ya. Ya ben lan. Pompalı da iyiymiş ha. Ne var bir de dinamitimiz var. Güzel. Şöyle yatsam ben. Şu yukarıdaki eleman. Şöyle sıksam vuramayacağım. Anlaşıldı. Bizim yaklaşmamız lazım biraz. Çekil çekil çekil, ben onu hallederim. Efsane pompalım var. Düşman tank şey mi lan, gemisi mi o? Oğlum kafamıza vurmasın bak, yeni aldım şunu. Hadi be, şurada medik çantası vardı, ona doğru gidecektim. Aslında buna da hasar verir he. Ben niye sıkmadıysam.
Şöyle yatsam. Şurada bir şey var. Lan isabet ettiremiyorum ha. Aha vurdum sonunda. Uf, e, asist şeyi geldi. Baskı ateşi geldi. Çıkayım ya tekrar, orayı iyiydi. Dur bakayım. Yine dağa taşa sıkacağız. Orada ne var bilmiyorum. Aa, hava gemisi var. Mermimiz bitecek. Ama yine de şuna hasar vereyim ya, belki düşürürüz.
We are losing objective apples.
Aa düşürdüler vallahi, helal. Hadi lan B'yi alın gidin. Hiç şey yok mu ya destek oynayan? Altı mermimiz kalmış. O kadar sıktık sıktık normal. Şuradan şey isteyelim ya.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Hacı dur. Ya da dur ben şöyle geçeyim. Yanında gemi var. Burada eleman var. <laughs> Var mı başka? Geliyorlar. Ölmeyelim. on dört can kaldı be, öleceğiz. Şunu bir al bakayım. Oo patladı be. Lan be. <laughs> Tabancayı öldük. Çok az canımız kaldı. Güzel gidiyorduk aslında. Aa hedefi düşüyor. Patladı değil mi lan bunlar? Ha güzel patlamış. Biri bana sıkıyor. Lan bak ben de sniper alırım ha. Geliyorlar geliyorlar. Karaya çıkmışlar. Aha biri gelecek karşıma.
We are losing objective apples.
Gidiyor.
Hadi bakayım. Adam özel askermiş. Hacı oraya şey attılar, gidemeyeceğim. Gelecek misiniz buraya? Duydum sesini.
We have lost objective Apples.
Bomba atalım ya öyle. Hacı burada hala adam var. Az canı kaldı onun. Dur, arkamdan sıkıyor biri. Siz buradan nereden geliyorsunuz ya? Buradan geliş. Geliş yeri mi var?
We have
Baksana oradan oradan geliyorlar. Allah Allah Allah. <laughs> A'yı üç unuttum ben ya. O tarafa bakmadım. <laughs> Direkt askere kilitlendim. Her yer gitti, ne yapacağız şimdi? Hacı beni indir şurada. Sonunda düzgün bir yere çıkabildim gibi hissediyorum. Şuradan girelim hadi. Hadi hadi gidin siz.
Our dreadnought has arrived.
Verdim emri. Lan buradan giriş yok muymuş? Burada birilerini uçuruyorlar da. Hacı koşma koş. Lan gir içeri. İçeri gir de çekelim. Kaybettik zaten oyunu. Belli, bu saatten sonra döndüremeyiz. En azından birkaç yerimiz olsun. Hacı şuraya bakıyorsun değil mi? Ben de şuraya bakayım. Oradan geliyor. Yukarıda biri.
We have taken objective Duff.
Ulan nasıl vuramadım? Kaç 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 kaç. Koşuyorlar da tam yerlerini kestiremiyorum. Atladı mı lan biri? Biri de şuradan koşuyordu da buna bakmak istemedim. Gördüm yoksa onu.
Çekil bakayım. Öldür onu. Lan öldürsene. Bizim arkadaş bakıyor diye koştum, öldürmüştür dedim. Daha yeni öldürüyor ya. Şuna bak. Ben gidiyorum. Nereye gidelim? E'ye gitmek istemiyorum. Allah. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bana doğru gel. Hacı oradan sıkıyor bana. Alevci gelmedi ya.
We are losing objective Duff.
Geliyor buraya doğru. Boğulma. Gelen olur mu? Vallahi canım kalmadı. Çıkamayacağım. Hacı can at, can at. İçeri mi giriyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Şu yukarıdan bakıyorlar galiba. Bizim arkadaşmış. Aldım birini daha. Biri bana sıkıyor. Gördüm. Tamam. Lan ona doğru gidiyordum ha. Oyun bitmiş. Bozguna uğradık. on yediye altı oynadık. Çok kısa bir oyun oldu bu. Paylaşılır aslında. Belki de iki video yaparım. Bilmiyorum da. Ama bunu paylaşmak istiyorum ya. on yedi altı tank şey avcısı da kullandık. Fena değildi yine.